Herkese merhaba şimdi Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Vortex dokuz adlı bir macera oyunu arkadaşlar. İlk defa bu oyunu oynayacağız. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha mı istiyorsanız like atın arkadaşlar. Ne olur bir like atın ya. Bir like atın. Arkadaşlar bunun arkadaşlar. Çok bir korku oyunu. Arkadaşlar valla macera bir şey oynamışlar. Rebel Sports'a benziyor ama ne bir şey var. Ya. Ses. Evet ses geliyor bak. Hadi hadi ya açılsın bana. Ha bak tamam ben seni ya. Evet sen de açtın. Oo, bunu da vurayım ben seni. Vallahi vurdu seni. Kaçamazsın lan bir yere. Ya bizden herhalde ya. Biz oyun yapmış yani valla. Dur iki adım önce. Ölmüyor bu. Niye ölmüyor? Lan açın niye ölmedi be? Aa canı da kıramıyor. Ölüyor. Hepini kaldıracağım ya. Aynen aynen bizi öldürdü. Öldüm lan. Öldüm ya. Heh tekrar canım. Dur dur sen bomba bir işin bitti sen. Bomba atıyorum size gel. Bomba bir bomba daha bir bomba daha gitsin. Hayır. Abi bomba daha git. Nerede bizimki? Aa. Bizimki burada değil mi? Nasıl vuruyor bak bana? Nasıl vuruyor ya? Nasıl vuruyor lan? Hadi lan ölme. Öldü. Aa dur F basıyor. Dışı aldım. Sis bombası attım lazım. Aa can aldım artık. Gördünüz mü? Siz alıyorum valla. Aa. Aa işte can aldım valla. Oo bu ne lan? Nasıl lan bu? F bas diyor. Evet bakalım ne olacak? Evet. İlk defa güzel bir oyun oynuyoruz. İlk defa. Gel gel gel. Ay beni vurdu. Ya dur bir daha canlanacağız. Ölmedik daha. Canlandım. Geldim tekrardan. Dur şu taraf nereye gidiyor? Buradan gittik mi? Gitmemişiz. Gel gel gel. Bomba atın lan oraya. Bomba atın. Oo dörde bastım ya. Bomba geliyor. Bomba da gel. Bir bomba da gel. Oo herkes geberdi.
Bomba, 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 bomba. Oh! Nasıl canım? Oh! Gitti. Aa, ben de arkandayım ya. Kaybettik. Kaybettik be. Oğlum kaybettik maçı. Az kalsın kazanıyorduk be. Devam edelim bakalım bismillah. Aa, aynı sponsor gibi lan. Oo, güzel seviye atladık arkadaşlar. Gördünüz bak, yeni seviye atladı. Evet, ikinci level'e geldik herhalde. Bu benim galiba lan. Dur, sözüm verdi. Ha aldı, gene geldi. Bomba geldi lan. Ha çok iyi oyun ha. Her gün çektim abi. Dur bakalım. Başı ne var lan bize? Aa. Dur, başka seviye var. Bunda başlamak vardır herhalde. E ben onda açılıyormuş bu. Random mod oynasak mı lan? Random ne oluyor? Oo, bu güzelmiş lan random mod. Nasıl geleceğim? Nasıl çıkacağım yukarı? Çok büyük burası. Aa çok güzelmiş lan. Random'a bakın. Evdeyiz şu an ha. Çok güzel bir değişik bir oyun aslında. Abi orada orada lan orada. Bizden biri mi? Bizden biri mi? Dur zıplayacağım, nasıl zıplanıyor? Aa zıpladım lan. Yukarıdayım şu an. Gel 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 gel. Öldü sana sen. Al öldü güzel lan. Canı aldım lan. Ah patladı. Dur şunu da patlatayım ben. Ay ben de patladım. Beni de patlattılar. Beni de patladılar. Onlar siz hak ettiniz lan. Gelin lan. Bomba. Bomba bedava. Ben arkada bomba attım. Ben de patladım ki. Bizi bu vurdu. Ben vurdum lan. Ah ben vurdum onu. Ben kill aldım. Gel gel gel. Beni vurdular ya. Bu. Ay uçtum valla. <laughs> Ay vallahi çok değişik bir oyun ha.
Aa, kasa mı lan bu? Kasa mı bu? Ne bu? Kasa bu herhalde. Aslında bu yatak galiba değil mi? Abi yatak. Anasını yatak burası. Bak. Orada da böyle gözüküyor bak, küçük kaldım valla. Anası valla çok küçüğüm baksana. Valla benim valla büyük. Ne oluyor bu? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hadi. Hadi. Öldü lan. Oturduk aldı. Ne patlattılar ya. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Abone like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.